Gaziantep genelinde doğalgaz vermeye başladık. Şu an itibariyle genelin %25'ine doğalgazımızı verdik. Önceliğimiz hastanelerimiz, vatandaşlarımızın sosyal ihtiyaçlarını giderecekleri alanlara veriyoruz. Camilerimiz, hastanelerimiz, okullarımız, kamu kurum binaları ve ardından da konutlara vermeye başladık. Şu an için 21 bin bağımsız bölüme doğalgaz Gaziantep'te verilmiştir. Cuma gününe kadar da ilin tamamına doğalgaz vermeyi planlıyoruz.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde çok sayıda binanın yıkıldığı ya da hasar gördüğü Gaziantep'e gelen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum toplantı düzenledi. Gaziantep AFAD Koordinasyon Merkezi'ndeki toplantıya Bakan Kurum'un yanı sıra eski bakanlar Mehmet Şimşek ve Abdülhamit Gül, Gaziantep Valisi Davut Gül, İl Emniyet Müdürü Mustafa Emre Başbuğ, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hidayet Arıkan, Askeri Erkan, AFAD yetkilileri ve kurum müdürleri katıldı. Bakan Kurum 10 ilde 307.763 binanın incelendiğini söyleyerek sözlerine şöyle devam etti.
Hasar tespit çalışmalarımız 10 ilimizde 6500 personelimizle birlikte devam ediyor ve bu kapsamda şu ana kadar 10 ilde 763 bin bina, yani 1.586.901 ev ve iş yeri incelenmiştir. Yani 1,5 milyonu aşkın 1.586.000 konut, bağımsız birim ve iş yeri incelendi. Bunlardan yapılan tespitler çerçevesinde 41.791 binanın yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık ki buradaki bağımsız bölüm sayısı da 190.172 konut ve iş yerine denk geliyor. Yani 190.000 konutumuz ve iş yerimiz yıkılmış, ağır hasar almış durumda. Gaziantep geneline baktığımızda da Gaziantep'imizde 10.777 binamızda yine bu binalarda bulunan 24.700 yaklaşık konutumuzun, iş yerimizin ağır hasarlı ve yıkık olduğunun tespitini yaptık. Burada vatandaşlarımıza yapılan tespitleri de her gün günlük olarak E-Devlet üzerinden yapılan tespitleri bildiriyoruz ve burada hasar durumunu vatandaşlarımız net bir şekilde görebiliyorlar. Ağır hasarlı, orta hasarlı, az hasarlı ve yıkık olmak üzere vatandaşlarımız hasar tespitlerini E-Devlet üzerinden görebilirler. Az hasarlı ve hasarsız binalara vatandaşlarımız hasar tespitler yapıldıysa eğer girebilir, bu evleri kullanabilir. Orta hasarlı evlerle ilgili güçlendirme yapılmadan bu evlere girilemez. Ağır hasarla ilgili süreçte de Zaten binalarımız yıkılacak. Burada eşya alım sürecini de, bunu da altını önemli çizerek vurgulamak istiyorum ki vatandaşımız AFAD'ın koordinasyonu dışında evinden eşya almaması noktasında bu uyarılarımızı bir kez daha yapmak istiyoruz. Burada biz taşıyıcı firmalarımızla AFAD koordinasyonunda valiliğimiz tüm ile ilişkin taşıma firmalarıyla birlikte görüşmek suretiyle binalardan eşya alınıp alınamayacağına ilişkin bir bilgilendirme vatandaşımıza yapacağız ve bu bilgilendirme çerçevesinde eşya alımına müsaade edeceğiz. Dolayısıyla taşınmak isteyen vatandaşımız olursa eğer bizim iletişim noktalarımıza başvururlarsa binalarında eşya alınıp alınamayacağına ilişkin durumu da net bir şekilde bildirmiş oluruz.